Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kule oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kule oyunu. Bu ne oğlum lan, çok karanlık. Arkadaşlar ben bu ışığı açayım. Şimdi daha iyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kule oyununu oynuyoruz. Böyle e, garip bir oyun. Böyle yükleyeyim dedim çünkü bugün ne yapacağımı da şöyle bilmiyorum yani, ne çekeyim dedim. Aklıma bu geldi arkadaşlar. Hemen şöyle çekelim, güzel. Oo, şimdi ne yapıyoruz oğlum? Ne yapacağız la? He. Tamam, anladım. Aha. Şu iki yere de saldırak biz. Tamam, güzel. Kazandık arkadaşlar iki yere de ve ilk victory ile geçiyoruz. Play dedik. Şimdi şöyle bir bağlantı kuralım arkadaşlar. Onlara saldırı düzenleyeceğiz. Hop, tamam. Şöyle sana da gelsin. Sana da gelsin. İki yeri de alt ediyoruz. Kırmızıların içinden geçiyoruz arkadaşlar. Oo. Bu ne lan, bu böyle kaldı o zaman. Max artık max. Hop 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 hop. Of, kırdık ve bu bölümü de Victory'yi de geçiyoruz be. Yes be. Şimdi arkadaşlar hemen e, direkt ben şu tarafla başlayacağım. Şu ilk tarafı ele geçirdik mi okey. Zaten bizi yenebilecek kimse yok. Özellikle kırmızı bizi hiçbir şey yapamaz. Güzel. Şimdi ben şöyle tüm taraflarımdan şöyle güzel bir kırmızıya saldırayım. Güzel gelişiyoruz çünkü. Uf. Gayet güzel arkadaşlar. Bu bölümü de Victory'de geçeceğiz gibi geldi bana. Güzel. Demiştim ben. Victory aldık. Play free diyor lan. Free yani bedava. Oha lan, çok iyi. Arkadaşlar hemen şöyle bir zaten kazandık. Bir iki asker gelse zaten kırmızı kule bay bay. Bunları da mı alacağız? Şöyle. Bunları da mı alacağız la? He, bunları da alacağız herhalde. Tamam, bunları da alalım.
Bak saldırıyor la bunlar, hayırdır la. Ben de askerlerim niye ölüyor diyorum. Şimdi arkadaşlar bu bölümü de kolay bir şekilde geçtik. Kolay bir oyunmuş. Arkadaşlar biz her tarafımızla saldırıyoruz. Burayı biz ele geçireceğiz. Evet, ne oldu kırmızı? Uf arkadaşlar. Gelin geçin öldürüyoruz. Şu anda bayağı iyiyiz. Ben taktiği buldum. Ben taktiği buldum abi. Böyle şey yapacaksın. Zaten artık bir şey yapamazsınız. Ne oldu kırmızı? Uf, şu anda max abi. Kırmızıyı halt ediyoruz. Ulan şu anda büyük taktiği buldum ben. Kırmızıyı halt ediyoruz. Kırmızılar gelemiyor bile. Güzel. Bu bölümü de tamamladık. Güzeldi. Ha şöyle bir next diyelim. Bu ne lan? He. Burada görevlerimiz de var. Okey. Oo. Şurayı bir alalım. Sonra buradan da şurayı alalım. Lan ne oluyor? Oğlum geri çekemiyoruz mu la? Tamam oğlum çabuk koşun la. Bak bu bize saldırıyor. Tamam güzel. Burayı da biz ele geçirdik. Güzel. Şu anda bayağı iyi. Şu ortayı kim şey yapacak bilmiyoruz. Oo. Biz de saldırıyoruz. Abi biz neler yapıyoruz böyle? Biz de arkadaşlar yeşillere saldıracağız. Hadi bakalım. Evet, yeşilleri de aldık. Sonra arkadaşlar kırmızıya saldıracağız. Kırmızıyı da aldık. Sonra zaten son olarak zaten sarı kaldı. Evet, şu anda sarıya hizmet et şey yapacaksınız. Tamam. Güzel. Kazandık arkadaşlar. Bu bölümü de kazandık. Yani gayet iyiydi yani. Ben bu oyun bayağı sardı ya, güzel. Bundan sonra böyle oyun oyunları şey yapmamı istiyorsanız arkadaşlar, istiyorsanız oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar hemen şöyle şu iki yeri de alacağım ben. Şu iki yeri de bir alırsak zaten bizi yenebilecek başkası yok. Tamam güzel. Hop hayırdır la? Bizim buna bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Tamam güzel, burayı da biz kaptık. Artık bayağı iyiyiz. Tamam, şu kırmızılara saldırabiliriz. Çünkü kırmızılar artık bizim. Sadece geriye yeşiller kaldı. Şöyle yeşilleri şey yapabilirim.
Hop. Tamam, şu anda bayağı iyiyiz. Buradan da saldıracağım. Şuradan da saldıracağım. Her yerden saldırıyorum arkadaşlar. Yeşillere her türlü alt üst ettik. Of. Evet. Arkadaşlar şimdi evet, yeşillere biz her taraftan saldırıyoruz. Arkadaşlar birazcık kontrol altına da almam lazımmış benim. İki yerden de saldırıyoruz arkadaşlar. İki yerden de yeşili alt üst ediyoruz ve bu maçı da kazanıyoruz. Yeşiller artık bir şey yapamaz. Güzel. Şöyle bir... Oo şimdi. Şu iki yeri bir alalım. Hayırdır oğlum? Biz de şu taraftan... Tamam, bu maçı da kolay bir şekilde kazandık. Ne yapacağınız oğlum? Şöyle kolay bir şekilde tamam. Bu tur da bayağı kolaydı. Hemen şöyle next diyorum. Play. Allah lan ne oluyor? Hayır oğlum la, burası bizim la, hayırdır? Tamam, burası bizim. Burası bizim lan, hayırdır la? Ama biz de tamam. Biz de şöyle getirdim. Kanka nasıl olmuyor? Tamam, biz de burayı ele geçirdik aha. Sonra biz de buradan saldıracağız. Hayırdır? Şöyle bir de ben bir füze yağdırayım. Bye. <laughs> Hemen şuraya geçin. Burayı da kaptık. Evet. Şimdi son olarak zaten artık orası kaldı. Ve güzel. Bu maçı da kolay bir şekilde kazandık arkadaşlar. Meteor'da gönderdim özel. Yes be. Hmm. Burayı kaptık. Her türlü bizim bura. Aa, hayırdır sarı. Biz de sana saldırırız. Biz sana saldırırız bakın. Oo, ne yapıyorlar? İkili ikili vuruyor bu tanklar. Arkadaşlar mükemmel. İkili ikili vuruyor bu tanklar. Şuradan da şöyle saldıralım.
Evet. Güzel. Bu maçı da kolay bir şekilde kazandık. Çünkü her maç kolay. Bu oyun bayağı sardı arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız da ben like atmayı unutmayın. Reklam girdi arkadaşlar. Hemen ben geliyorum, yine reklama girdi. Arkadaşlar geldim, reklamı atlattım. Şöyle bir... Hayır oğlum, istemiyorum ya. İlla şey yapacak. Oğlum. Tamam hadi tutturdum. Oo iyi lan, tamam. Select. Tamam kardeşim, anladım. Heh, şöyle play. Aldım, tamam. Rahat bırak da ben oynayayım ya. Hemen acil bu tarafı almam lazım. Bu tarafı alırsak gayet iyi. Yes. Şimdi biz de şu tarafı bir alalım tanklarımızla. Güzel, biz bu tarafı da aldık. Hayırdır oğlum? Tamam, biz tanklarımızla alacağız orayı. Hop, hayırdır? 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 Tamam, biz de engelledik. Hop. Hayırdır? Hop, hayırdır? Tamam, biz her yerden artık gönderiyoruz. Hadi oğlum tanklar be. Tank gücü be. Tank gücüyle aldık artık. Neyse. Şuraya da alacağız zaten. Hı, tamam hadi adamlarım be. Oğlum hadi la. Hızlı hızlı. Şu an bayağı iyi geliştik. Dur. Ben şuradan bir saldırayım. Tamam güzel, hadi oğlum içeriye varın. İçeriye varın. Zaten onlar artık o tanklarla beraber falan geliyoruz ve kazandık. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Annem gelip falan yemeğe bekliyor beni şimdi. Zaten reklamda girdi arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar. Hadi bay bay.